Olacağını. Evet. Şimdi bak. Elimde bir deney. Mumun üstüne balon jojemi kapattım.
Ne oluyor şu an?
Yavaş yavaş aşağıdaki su balon jojenin içine giriyor. Şimdi mum söndükten sonrasını gözlemle. Benim için orası önemli.
Patlayacak şimdi.
Patlasa ben burada niye durayım? Efendim?
Bir tane hoca var ya. Yok. Şaka.
Söndü şu an zaten.
Yükseliyor yani.
Ne oldu? Balon jojenin içindeki basınç düştü. Dışarıdaki dış basınç içerideki iç basınçtan fazla oldu. İçeriye su girdi. Balon yani içerideki hava ısındı. Basıncı azaldı. Dışarıdaki dış basınç